Ebu Hureyreden, Allah ondan razı olsun, rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerle birlikte Medine'ye hicret ettiğinde Ensar şunu teklif etti. Ya Resulallah, tarlalarımızı, hurmalıklarımızı muhacir kardeşlerimizle aramızda paylaştır. Allah Resulü bunu kabul etmedi. Bunun üzerine Ensar, o halde kardeşlerimiz tarlanın bakım ve sulama işlerini yapsın, mahsulde de bize ortak olsunlar dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu onayladı. Muhacir ve Ensar da işittik ve itaat ettik dediler. Bugün de bir tarafın sermaye, bir tarafın emek koyduğu ortaklıklar İslami finans, İslami sermaye yatırımlarının bir kısmını teşkil etmektedir.